Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çekiliş yapıyoruz. <laughs> Supercell ID'yi aldıktan sonra ilk çekiliş. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Bundan önceki o Squad Busters gameplay videosuna 100'den fazla kişi izlediği için galiba bedava çekiliş yapabiliyorum. Bunun arkadaşlar şimdi Supercell Creator olursanız <clears throat> işte Creator olmak için ya Twitch'te 20'den mi fazlaydı? 25'ten mi fazla mı ne takipçinizin olması gerekiyor. YouTube'da ise arkadaşlar sizin sayenizde 250'den fazla takipçi olmanız gerekiyor işte. Ben çok teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs> Evet, ya da TikTok'ta 1000 üzeri olmanız gerekiyor. Arkadaşlar işte ben de YouTube'dan dolayı tabii ki Supercell ID'ye katılma hakkı kazandım. Zaten daha önceden açıklamıştım galiba katıldığım yine. Tabii arkadaşlar direkt kod vermiyorlar. O olay biraz daha sıkıntılı bir olay. Ama Squad Busters'ın arkadaşlar çıkışına özel çekiliş yapabiliyoruz. Normalde ben şu an başka bir şeyin çekilişini yapamıyorum galiba. Hani baktım ama öbürlerini falan alamıyordum orada. Ama arkadaşlar çok iyi haber. Barbar Kral Bull çekilişi yapıyorum. Bildiğiniz gibi ya tabii de değeri net azalır da hani artık çok değerli kalmaz ama arkadaşlar Barbar Kral Bull çekilişi <laughs> Barbar Kral Bull çekilişi yapıyorum. Arkadaşlar tek yapmanız gereken şey yorumlara gidip yorumlara şey yazmak. Yorumlara çekilişe katılıyorum yazıp yanında size ulaşabilmem için Instagram şeyinizi yazmanız. Eğer kazanırsanız aradan rastgele birini seçeceğim. Bilgisayardan yine ben çark falan hazırlarım, seçerim. Arkadaşlar kazanırsanız Instagram'dan size o kodu gönderirim. Arkadaşlar işte şöyle oluyor. Bir tane link var. Linke tıklıyorsunuz, alıyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi tek yapmanız gereken bu videoya like atıp kanala abone olup yorumlara katılıyorum yazıp yanına Instagram'ınızı yazmak. Ve eğer seçilirseniz ki zaten bakın pek katılan olmayacaktı bu videoyu bile kaç kişi izleyecek bilmiyorum. Pek izlenen bir kanal değilim ben. <laughs> Ama izleyen eğer ya katılın yani. Tamam, çok boş yap. Boş yapmadım aslında işte. Neyse. Ya bugün birazcık Barbar Kral Bull'la oynayayım bari. Konuya özel. Normalde bugün video atmayacaktım arkadaş. Ha bir de Squad Busters Shelly geldi. Allah Allah, bu nereye gitti? Arkadaşlar normalde bu çekiliş olayı olmasaydı Squad Busters Shelly'yi şeyle beraber yapmayı planlıyordum.
Bakın Squad Buster Shelly de geldi. Squad Buster Shelly'yi şu Godzilla kostümünü büyük ihtimal alacak işte bizim grup. Ya bir tane arkadaşlar bu arada eski grubumdan çıktım. Zaten pek bir kişi girmiyordu. Buna da girmeye çalışmayın. Sonra belki yeni bir grup kurarız. Bak bakalım duruma göre. Sonra belki yeni bir grup kurabilirim. Bu böyle rastgele şu etkinlik için bir gruba girdim. Belki de kalırım, bilmiyorum. Markette ücretsiz diye gösterdiği şey şu değil mi? Tamam. Arkadaşlar.
Sandstorm.
Sandstorm. O zaman bir savaş topu oynayalım Bull'la. Bull'la da hiç savaş topu oynamadım galiba. Öylesine başka girecek mod bulama. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi bakın çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken şey işte yorumlara bir dakika, bir dakika beynim yandı bir an. O kadar fazla aynı şeyi dedim ki. Heh. Arkadaşlar çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken şey bir dakika. <laughs> Ben heyecanlandım arkadaşlar. Yani tek yapmanız gereken şey işte kanala abone olup videoya like atıp yorumlara katılıyorum yazıp yanına da isminizi yazmanız. Yani isminiz derken dediğim gibi Instagram. Çünkü hani düşünüyorum da başka ulaşacak bir yer bilmiyorum. Aklıma gelmiyordu başka ulaşacak bir. Hani telefon numara falan sıkıntı olur o işler. O yüzden Instagram'dan ulaşırım ben size. Arkadaşlar şu an oynadığım bu kostümü alabilirsiniz. Bende zaten var bu arada. Zaten gördüğünüz gibi yani bir zahmet zaten olsun. Sadece bir kişi bu arada kazanabilecek. Bir kişilik kodu var. Haberiniz olsun. Arkadaşlar süresi çekilişin kaç gün olsun? Bir hafta olsun. Ya bir hafta dediğim arkadaşlar ben bu videoyu şimdi salı çekiyorum. Salı çektiğim gibi yüklerim. Haftaya pazartesi günü video yapıp açıklarım çekilişi kazananı. Bu arada gol yedik.
Take a chill pill.
Arkadaşlar haftaya pazartesi çekilişi kazananı açıklarım. Tabii çok fazla kişi katılmazsa arkadaşlar katılın lütfen. O zaman ne yaparım hiçbir fikrim yok. Katılın lütfen arkadaşlar. <laughs> Yani birkaç kişi katıl. Daha önce hiç arkadaşlar böyle çekiliş gibi bir şey yapmadım bana. Yani bir zahmet. Nereden yaptım? Şimdi ilk defa Supercell ID'den böyle bir şey alabildim. Biraz heyecanlıyım. Nasıl yapacağım da tam bilmiyorum. O yüzden.
Ya yiyoruz ya. Gol yedik, atamıyoruz. Abi abi ne arkaya atmayı planlıyorsun? Hadi hadi oradan atar mı? Ya hay ben böyle iş. Çok güzel gitmişti bu arada bir an. Tamam arkadaşlar, bu Barbar Kral Bull'la zaten bir maç attım. Artık bir şunu da göstereyim mi Squad Busters? Göstereyim, aradan çıkmış olsun. Bu arada ben bugün hala hiç maç kazanamam. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu maçı da atayım, sonra videoyu artık bitireceğim. Aa, ne demişler? Şeri şeriyi döve. <laughs> Öyle bir şey dememişler ama olsun, ben dedim artık. Şeri şeriyi döve. <laughs> Şeri şeri. Arkadaşlar ben çok heyecanlandım. Bakalım inşallah saçma sapan bir böyle olay olmaz. Zaten öyle bir şey olursa da bu arada pazartesi söylerim. Büyük ihtimal olmaz inşallah. Allah. He arkadaşlar bu arada bakın. Bu videoyu izleyen bir arkadaşım varsa, onda Barbar Kral Bull yoksa kanka direkt bana versin falan yazarsa ya da kanka direkt bana verseydin falan derse. Bu arada o, hani zaten videoyu izleyen genelde bizim sınıftan falan kişiler olur. Ya da rastgele kişiler işte. Ya neyse işte tanıdığım öyle bir arkadaşım falan arkadaşlar direkt size veremem. Zaten bu Supercell tarafından da şey oluyor. <laughs> Hani yasak mantıken. Tabi gizlice yapsam hiçbir şey anlaşılmaz değil mi? <laughs> Ama ben yapmayacağım arkadaşlar. Çekiliş yapıyorum. Çok. Arkadaşlar anladığıma göre bu arada bunu almak için o Squad Busters şeyi yazdım ya ben. Hani, ay Squad Busters şeyi yazdım diyorum ya. Hani geçen Squad Busters gameplay videosu attım. Onun etiketlerinde ben Squad Busters'la alakalı olduğu için Squad Busters etiketi koymuştum ve 100'den fazla izlendi. Anladığıma göre 100'den fazla izlenen Squad Busters videolarına ya ben ultiyi atacağım yer 100'den fazla izlenen Squad Busters videolarına şey oluyormuş. O videoların sahiplerine yani işte bunları alma hakkı veriliyormuş. Bu arada arkadaşlar Hay Day'in falan da şey var. Clash Royale'in falan da onları çekiliş yapmıyorum. Onları ne yaparım bilmiyorum.
Ona direkt almaya da ya zaten hani onlar o kadar güzel şeyler değil. Bunda direkt kostüm veriyor da. Bilmiyorum oyunları da tabii bilmediğim için de. Hadi. Al. Bu arada arkadaşlar Shelly'yi kötü oynuyorumdur büyük ihtimal. Bull'u da büyük ihtimal kötü oynamışımdır. <laughs> Normalde Shelly ya da Bull oynamıyorum. Bu yüzden normal. Anladım. O zaman arkadaşlar son kez bir tekrar edeyim. Bu arada yakında da işte şu Godzilla bazında videosu gelecek. Neyse son kez tekrar edeyim. Arkadaşlar tek yapmanız gereken şey. Nerede o barbar bu? Heh. Tek yapmanız gereken şey yorumlara katıldım yazıp yanına Instagram'ınızı yazıp videoya like atmanız ve kanala abone olmanız. Bu kadar. Hani abone olacağınız, like atacağınız yorumlara hatta katıldım yazmasanız bile olabilir de o zaman ama anlamayabilirim. İşte yorumlara katıldım yazıp yanına Instagram'ınızı yazın. O kadar. Onu yapınca katılmış olursunuz. İşte rastgele hani şarkı ferek falan öyle siteler oluyor ya. Büyük öyle bir siteden falan seçerim işte kazananı. Kazanana ulaşabilmem için dediğim gibi arkadaşlar hani sadece abone olup like atmayın. Yorumlara da onu yazın. Ya da sadece yorumlara da öyle katıldım yazıp Instagram'ınızı yazmayın. Abone olup da like atın. Neyse arkadaşlar o zaman bu video bu kadar olsun. Bu arada bu da bendeki tek bull skin'iymiş. Bir dakika Barbar Kral Bull'la bitireyim madem videonun zaten konusu. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda bir dakika arkadaşlar çok heyecanlı. <laughs> Başka videolarda görüşürüz. Bu video bu kadardı. Dediğim gibi son kez söylüyorum. Biliyorum 50 kere tekrar ettiğim videoda bununla ilgili bir şey derseniz. <laughs> Son kez söylüyorum. Tek yapmanız gereken bu videoya like atmak, kanala abone olmak ve yorumlara katıldım yazıp yanına işte bir boşluk bırakıp Instagram'ınızı yazmak. Ya da Instagram 2 nokta üst üste falan yazıp yazabilirsiniz. Size ulaşmam için. O zaman arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir haftalık bir çekiliş ya. Tam bir hafta olmuyor ama haftaya pazartesi çekiliş bitiyor. Yani haftaya bugün ayın kaçı? Bugün 14 Mayıs'tı galiba. Şöyle bir bakayım. Arkadaşlar bugün 14 Mayıs. Kaçında bitmiş oluyor? Bir dakika hemen hesaplıyorum <laughs> arkadaşlar. 20'sinde mi bitmiş oluyor? Ha evet 20. 20'sinde bitiyor. Pazartesi, haftaya pazartesi. O zaman bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Bum şakalaka bum şakalaka bum.